Bak bunu kaçırma. Tek heceli kelimelerin bir kısmı ünsüz değişimi yani yumuşaması kuralına uymaz. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde tek heceli olduğu halde ünsüz değişimi kuralına uyan bir sözcük kullanılmıştır? Yani senden istisnanın istisnasını istiyor. Şöyle. Gidiyorum gurbeti gönlümde duya duya. Bak şurada gidiyorum diye bir sözcük var. Bu sözcüğün kökü git. Git sözcüğü tek heceli. Tek heceli olmasına rağmen T sesi bakın burada D'ye dönüştü. Bizden de istediği buydu. Tek heceli olduğu halde değişime giren bir kelime istiyordu. O da A seçeneğinde. Peki diğerlerine bir bakalım. Bak B seçeneğinde at diye bir sözcük var. Ceyhan'da çöp, Denizli'de korkmak diye bir fiil var. Edirne'de çap. Bakın bunlar tek heceli. Tek heceli olduğu için atın, çöpün, korkunun, çapını derken değişim olmamış. Çünkü tek heceli kelimelerin büyük bir çoğunluğunda zaten aykırılık olur. Ancak gidiyorum sözcüğü gitmek tek heceli olduğu halde yumuşamaya girmiş. Cevabımız A seçeneği.